Sultan birinci. Mahmut gün geçtikçe hastalanıp yataklara düşmüş, bu sebepten sarayda türlü dedikodular yayılmaya başlamıştı. Bu dedikoduları duyan birinci. Mahmut, cuma namazı ve cuma selamlığı için Ayasofya'ya gitmiş, döndüğünde dayanamayıp saray ağalarının kucağına düşmüş ve yapılan tetkikler sonucunda vefat ettiği söylenmişti. Hızlıca defin işlemleri yapılmış ve mezarının başında türbedar kalmıştı. Kur'an okunduğu sırada mezardan sesler geldiğini duyan türbedar hemen koşup saraya haber vermiş ve tahta henüz yeni geçmiş olan üçüncü Osman uykusundan uyandırılmış, durum haber verilmiştir. elli dört yıldır tahta geçmeyi bekleyen üçüncü Osman bu olaya kulak asmamış ve türbedarı ortadan kaldırtmıştır. Bu olayı da mesnet olarak İbrahim Hakkı Uzunçarşılı'ya dayandırırlar. Aslında birinci. Mahmut vefat etmemişti, derin bir komaya girmiş ve öldü sanılmıştı. Koma halinde diri diri toprağa verilmişti. Sonrasında da yardım çığlıklarına bile kulak tıkanmıştı diye ifade ettiği söylenir. Sultan birinci. Mahmut'un diri diri toprağa gömüldüğüne dair söylenilen bu iddianın yalan olduğunu açıklayalım. Sultan birinci. Mahmut bin yedi yüz elli dört senesinde hasta hasta çıktığı cuma namazı dönüşü attan düşerek komaya girdi. İki senedir devam eden hastalıktan dolayı tabiplerin camiye gitmemesi hususundaki ikazlarını dinlemedi. Tarihçilerin tabiriyle hem dini hem de siyasi vazifesini yerine getirmekten çekinmeyip bir manada büyük bir fedakarlık yaparak hanedanının tarihteki karakteristik vasfını ortaya koymuş oldu. Eminönü'nde yeni cami türbesine babasının yanına defnolundu. Güya başında Kur'an-ı Kerim okuyan hafız gece mezardan sesler geldiğini işitmiş, hemen koşarak saraya haber vermiş, ancak kızlar ağasının vaziyeti arz ettiği yeni padişah Sultan üçüncü. Osman buna kulak asmamış. Üstelik hafız da ortadan kaybolmuştur. bin dokuz yüz elli senesinde popüler bir tarih mecmuasında mehaz, mesnet bildirilmeden saray rivayetlerinden birine göre diyerek anlatılan bu hadise yeni eklemelerle dilden dile anlatıla gelmiştir. Zaten yalanın kaynağı da buradan başlıyor. Kaynak nedir? Mübalağacı Baron de Tott'tur. Baron de Tott'un hatıralarında Sultan üçüncü. Osman'ın cenaze merasimi anlatılırken Türklerin canlı canlı gömülme ihtimalini göz ardı ederek ölülerin hemen gömdüklerini anlatır. Hatta ölü sanılıp diri gömülen birinin sonradan bağırdığını fakat bu haberin kendisine ulaştırıldığı imamın oralı olmadığını anlatır. Muhtemelen mübalağacı, uydurmacı Baron'un anlattığı bu hikaye Sultan birinci. Mahmut'a isnat edilmiş, Sultan üçüncü. Osman'ın onun kadar popüler olmaması bunda rol oynamış olsa gerektir.
Çünkü Baron, Sultan birinci. Mahmut'un vefatını üçüncü Osman'ın vefatı gibi anlatmak hatasına düşmüştür. Hiçbir ciddi kaynakta rastlanılmayan bu hadise bazı yerlerde İsmail Hakkı Uzunçarşılı'ya mal edilse de onun eserinde dahi geçmez. Gerçi Uzunçarşılı'nın Sultan üçüncü Osman hakkında da hiç de hüsnü zannı yoktur. Padişahı asabi, zayıf karakterli, sabırsız ve son derece mütecessis olarak ta- tasvif eden Baronetto da inanır. üçüncü Osman'ın da rüşvetten katiyen nefret ettiğini söyler. Ama buna dair aldığı tedbirleri ise vehim veya kusur sayar. Padişahın cömertliğine dair tarihçi vasıfın sözünü reddeder. Padişahı hasislikle, korkaklıkla itham eder. Evet arkadaşlar, burada birinci Mahmut'un diri diri gömülme hadisesinin tamamen tarihi olarak yalan olduğunu, tarihi bir gerçekliğe dayanmadığını ifade etmiş olduk. Hepinize selamlar.